Evet, herkese merhabalar. Yeni bir gün demiyorum, yine aynı gün. Başka bir deney ama bu sefer yine potansiyel enerjinin dönüşümüyle ilgili, sürtünmeyle ilgili başka bir deney yapıyoruz. Elimizde bilyelerimiz var. Bunlar çelikten, bu cam, bu da porselen diyebiliriz. Şimdi bunlarla ilgili bir deney yapıyoruz. Kameraman arkadaşımız, yani her şartta, her halükarda çekimini yapan Damlacığım, senden ricam şu. Bilyeleri attığında zıplayışlarını takip et. Tamam mı? Şimdi bilyemi belirli bir yükseklikten bırakıyorum. Örneğin şu hizadan. Acaba hep aynı hizaya çıkacak mı? Bırakıyorum. Gittikçe yüksekliği azalıyor mu?
Evet.
Tamam, o artık iptal. Şimdi bunu bırakıyorum, porseleni bırakıyorum. Aynı şekilde aynı hizadan. Kayboldu gitti. Şimdi çeliki bırakıyorum. Şey değil ha, çeliği bırakıyorum. Yoksa şarkıcı çelik olur. Evet, şöyle olsun. Bırakıyorum. Daha hızlı mı yavaşladı öbürlerine göre?
Evet.
Şimdi de büyüğü bırakıyorum. Şimdi deneyimizdeki olay ne? Bıraktıktan sonra tekrar aynı yüksekliğe çıkabildi mi? Hayır. Her seferinde daha aşağıda mı kaldı? Evet. Bunun sebebi ne? Havanın ve yerin sürtünmesi. Top ya da bilye zıplarken havayla bir sürtünme yaşıyor. Sahip olduğu enerji sürtünmeyle ısı enerjisine dönüşüyor. Ayrıca yere değdiğinde yerinde bir sürtünmesi var ve her seferinde bu olay, yani sürtünmeyle ısıya dönüşüm devam ediyor ve gittikçe topumuz, bilyemiz yavaşlıyor. Bunu bir de Yusuf'un kumuyla deneyelim. Yusuf'cum ta denizlerden kumlar getirdi bize. Dört yolun denizini kuruttu, sahilde kum kalmadı. Bu arada izleyenlere de bir reklam olsun. İşte gördüğünüz gibi dört yolun kumsalı genellikle böyle siyah. Yani Çok da öyle altın sarısı kumlar falan yok. Bilginiz olsun. Şimdi deneyimizi şöyle yapacağız. Alalım bilyelerimizi cancağızım. Bir beyaz, bir şey, tamam. Evet, yine aynı şeyi kumun üzerinde yapıyorum. Aynı hizadan bırakıyorum. Zıplamadı. Beyazı bırakıyorum. Bir taşa denk geldi, birazcık kıpırdadı ama bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi gömülüyor. Ve şimdi burada neden zıplamadı? Çünkü yumuşak yer o kadar sürtünme çok ki zıplayacak kadar enerjisi bile kalmadı. Yani yumuşak zeminlerde daha fazla sürtünme vardır. O yüzden de daha fazla ısı kaybı vardır. Ve şuraya bakarsak, sayın fedakar kameraman arkadaşım, şöyle yakından bakarsak gördüğümüz gibi bak bu bilye ne kadar batmış, bu ne kadar batmış, bak bu ne kadar, bakın bu büyük olan en dipte, küçük olan biraz daha yukarıda, bastırınca dibine gitti gördüğünüz gibi. Yani kimin ağırlığı fazlaysa o daha derine battı. O zaman bu deneyle sürtünmeyle beraber potansiyeldeki kütlenin önemini de yine görmüş olduk. Hadi yine iyisiniz. Ayrıca kayıp bir bilyemizi bulduk gördüğünüz gibi. Kayıp bilyemiz burada Furkancığım. Evet. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlarımız el sallayacaklarmış.
Enayiler topluluğu.